Evet öğretmenlerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz gelişim dersimize. Freud'dan devam ediyoruz. Neredeyiz? Yapısal kişilik kuramındayız. Şimdi yapısal kişilik kuramı, bak, topografik yani ilk konuştuğumuz bilinç, bilinç öncesi, bilinç dışı kuramının devamıdır. Bu kuramın devamı. Yapısal, e, topografik kişilik kuramında bilinç vardı, bilinç öncesi vardı, bilinç dışı vardı, değil mi? Geldik. Yapısal kişilik kuramında da id var, ego var, süperego var. Bu çok başka kavramlardayız hocalarım. Şimdi kaydımızda sıkıntı yok, devam ediyoruz. Şimdi id diğer adıyla alt ben, diğer adıyla birincil süreç. İd bir olgu, ego bir olgu, süperego bir olgu. Freud yapısı, yapısal kişilik kuramında id kavramını şöyle tanımlıyor. Doğumla birlikte başlar diyor. Ne zaman başladığı önemli. Doğumla birlikte başlar diyor. İnsanın id yapısı. Haz ilkesiyle yani hedonizmle hareket eder diyor. Örneklerini vereceğim. Hemen şu anda olsun ister diyor Freud. İdi. İd diyor insanda cinsellik ve saldırganlık dürtüleriyle doludur. Ruhsal enerjinin yani libidonun kaynağıdır. Enerjisi vardır. Kişiliğin, bak insan kişiliğinin en ilkel ve bencil yanıdır. Hemen olsun diye tutturan bir çocuğa benzer diyor. Şimdi bunu güzelce örneklerle yapacağız. İd dediğimiz zaman aklınıza küçük bir çocuk gelecek, tamam mı? üç yaşında. Bu örnek için veriyorum bu arada. üç yaşında küçük bir çocuk gelecek. Şş. Bu çocuğun, id'den bahsediyoruz. Bu çocuğun adı İd. E, değil mi? Bu çocuğun şımarık, laf dinlemez, bencil bir çocuk olduğunu düşüneceksiniz. İd işte budur. Haz ilkesiyle hareket eder. Bütün davranışları, bütün davranışları haz almaya odaklıdır. Dopamin için yaşar. Tamam mı? Hemen şu an olsun ister. Bu yani bir oyuncakçıya girdiğinizde bir çocuk canlandırın gözünüzde. İşte bu çocuk hemen şu an bunu istiyorum. Annesi der ki ya paramız yok. Babası der ki param yok oğlum. Maaş yatınca alalım. Hayır hayır şu an istiyorum, şu an istiyorum. Ben bunu alacağım. Hemen şu an olsun ister. İd'in cinsellik ve saldırganlık dürtüleri vardır. Yani id cinsellik yaşamaya ve saldırganlık yapmaya meyillidir. Libidonun kaynağıdır. Yani insan libidosunun kaynağını id oluşturur. Zaten bak libidonun, ruhsal enerjinin kaynağı haz ilkesi değil mi? Birey haz alabileceği aktiviteler yapmaya yöneltir. Kişiliğin en ilkel ve bencil yanıdır. Yani üremeyle dolmuş taşmıştır. Hemen olsun diye tutturmuş bir çocuğa benzer dedik. Yani şımarıktır, laf dinlemez, bencildir. Sadece haz alabileceği davranışlara odaklıdır. Ee, Kötü bir şeydir aslında. Kötü biridir. Aklınıza kodlamak için söylüyorum bu arada. Kötü biridir. Yani ilkeldir, bencildir. Anlaşıldı mı? İd, alt ben, birinci süreç. Ego, şimdi ben ego ile süperego'yu anlatınca id'i ne demek istediğimi daha net anlayacaksın. Ego, ben, ikinci süreçtir. Altıncı ay başlar. Bak id doğumla başlıyordu. İlk altı ay id var. Ego altıncı ay başlar. Ancak tam olarak iki yaşta ortaya çıkar. Bu sefer bu gerçeklik ilkesiyle çalışır. Arabulucudur, uzlaştırıcıdır. Birinci görevi, bak birinci görevi egonun idden gelen isteklerin gerçekleşmesini sağlamaktır. Yani ne demek istiyorum? İd hemen şu an olsun ister dedik değil mi? Hemen şu an olsun ister. Bireyin tuvaleti gelir. Bireyin tuvaleti gelir. Birey hemen tuvaletini yapmak ister. Bu normal bir şey değil mi? Ancak mekan sokaktır. Sokakta bireyin tuvaleti gelir, birey hemen yapmak ister. Bu istek, bak bu istek idin isteğidir. Neden? Hemen şu anda olsun istiyordu. Ego dedik, ben dedik, ikinci süreç dedik. Bak, arabulucu uzlaştırıcıdır. Amacı, görevi itten gelen, yani idin hemen şu an tuvaletini yapma isteğini gerçekleşmesini sağlamaktır. Bak ego istekleri mesela ne yaptı? Hemen tuvaletini yapma isteği geldi değil mi? Ya erteler ya da plan yapar. Bunu yaparken de savunma mekanizmalarını kullanır. İleride konuşacağız savunma mekanizmalarını. Kişiliğin karar mekanizmasıdır. Şimdi biz egoya ne dedik? Arabulucu uzlaştırıcıdır. İd ile süperego arasında. Egoya geri döneceğim. Bunları bilin. Bir süperegoyu konuşalım. Şimdi egoyun, egonun neyi uzlaştırdığını anlamanız açısından. Süperego üst ben. Bu beş altı yaşlarında ortaya çıkar artık. Kişiliğin ahlaki yanıdır. Kişiliğin ahlaki yanıdır. Yasalar, kanunlar, örf, toplum, dini kuralları temsil eder. Çok önemli bak. El alem ne der diye çalışır. Ve kişiliğin mükemmelliyetçi yanıdır. Şimdi hazır mısınız? Egoyu daha net anlayacaksınız. Sokakta bireyin tuvaleti geldi. Birey idin isteği sokakta tuvaleti geldi. Hemen olsun istiyor. Sokakta tuvaletini yapmak ister id. Ego da der ki şimdi senin isteğini benim gerçekleştirmek görevim. İd'den gelen istekleri gerçekleştiriyor ya. Bak ya erteleyecek, eve gidene kadar dayan diyecek ego, ya da diyecek ki azıcık beş dakika ileride umumi lavabo var, orada yaparız diyecek. Bunu neden yapacak? Çünkü süperego artık yasaların, kanunların, örfün, toplumun, dinin, el alem ne derin, toplumsal algının farkında. Sokakta bu işlemi gerçekleştirirsen rezil oluruz. Bu yasaktır der süperego. Ego da ne yaptı? Süperego'ya gitti. Ne yapalım dedi. Süperego dedi ki yahu bu yasak. Bunun yasak olduğunu biliyorsun. Ha dedi, o zaman ya erteledi ya da plan yaptı ego. Anladın mı? Bir örnek daha verelim. Bak bir örnek daha verelim.
İd e, çok istediği, çok istediği bir şey için hırsızlık yapmak ister. Çünkü neden? Onun için çalışıp para kazanıp daha sonra almak önemli değildir. Çünkü hemen şu an olsun ister. Haz ilkesiyle hareket eder, dopamin için yaşar. Hemen şu an olsun da nasıl olursa olsun. En ilkel, en bencil yan. Kural mural tanımaz. Yazalım. Kural tanımaz. Tamam mı? Ego dedi ki tamam yapalım dedi. Bak. Ego ne dedi? İdin istediğini hırsızlık yapmak, o şeyi temin etmek. Ego dedi ki evet benim şimdi görevim senin istediğini gerçekleştirmek. Ama bir dakika. Bir süper egoya sormam lazım dedi. Ego ne yaptı? Süper egoya danışmaya gitti. Hırsızlığı danışmaya gitti. Süper ego dedi, ne dedi? Kişiliğin ahlaki yanıdır. Yani bir şeyin doğru veya yanlış olduğunu belirler. Ego. Doğru veya yanlış olduğunu belirler. Ahlaki yan, yasaları bilir, kuralları bilir, kanunu, örfü, toplumu, dini kuralları bilir. Süperego da dedi ki eğer hırsızlık yaparsak hapse gireriz. Şimdi bizim kararı kim veriyordu? Ego veriyordu değil mi? Bak kişiliğin karar mekanizması. Şimdi ego idi dinledi. Çok istediği bir şey var, hırsızlık yapmak istiyor. Benim görevim id ne derse onu yapmak, onu temin etmek. Süperego'ya gitti danıştı. Süperego dedi ki hırsızlık yaparsak hapse gireriz. Şimdi ego karar verecek. Mantıklı olan kararı vermek zorunda. Çünkü gerçeklik ilkesiyle çalışıyor, gerçekçi davranıyor. Bu sefer çok istediği bir şey için hırsızlık yapmak istiyordu ya. Ego bu şeyi erteliyor. Ya dur diyor. Hırsızlık yapma ya bir dur. Ve oturuyor plan yapmaya başlıyor. Ne yapıyor plan yaparak? Nasıl para kazanırız da bunu kurallara uygun bir şekilde alırız diye düşünmeye başlıyor. Ne oldu? Bir şekilde idin isteğini gerçekleştirmek için süperegonun kuralları çerçevesinde, dedikleri çerçevesinde karara bağlandı öğretmenler. Anladın mı? İd dediğimiz şımarık çocuk. Ego dediğimiz hakimdir adeta. Hakim. Hakimdir. Süperego dediğimizde anayasadır. Bu şekilde kodlayabiliriz. İd suçlu bir kimse. Ego hakim, karar veriyor. Süperego Anayasa ve T C K yani Türk Ceza Kanunu. E, hakim İd'in suçu hakkında ya da İd'in yaptığı şey hakkında bir karar vermek için ne yapıyor? Anayasaya danışıyor. Ondan sonra kararını veriyor. Bu şekilde kodlayabilirsiniz değerli öğretmenleri. İşte id, ego, süperego bu şekildedir. İd dediğimiz zaman ya bu kavramların hepsini zamanla tekrarınızı yaparak bu arada oturtacaksınız hocalarım. Ee, şimdi bunlara kişilik, yani insan kişiliği tanımlıyorum. Çocuk ruh sağlığı dersinde yaptığımız gibi. İd'e ne dedik? Şımarık, laf dinlemez, bencil bir çocuk dedik. Değil mi? Ego mantıklı bir insan. Mantıklı bir insan. Ama id'in isteklerini de yapmaya çalışıyor. Bu yüzden ne yapıyor? Süperego'ya danışıyor. Süperego ne diyor? Ya yasalar böyle, kanunlar, örf, toplum böyle, dini kurallar böyle. Ya biz bunu yaparsak el alem ne der diyor ya süperego. O yüzden bir durduruyor, bir yavaşlatıyor. Ha, ego bunu dinleyince süperego'ya, ha diyor mantıklı. O zaman ne yapıyor? İd'in isteğini ya planlıyor ya da erteliyor öğretmenleri. Bak, süperegonun içinde ego ideali ve vicdan diye kavramlarımız var. Ego ideali dediğimiz şey, ego için ideal olan şey. Egonun genellikle karar verdiği şey. Toplumun şunu yap, bunu yapma dediğini dinler. Değil mi? Ego geldi süperegoya, yasaları, kanunu dinledi. Mesela ne dedik? Hırsızlık yaparsan hapse girersin dedik. Ego toplumun ne dediğini, yasaların, kanunların ne dediğini dinledi. Buna ego ideali diyoruz. Egonun hedefi. Böyle kalsın aklında. Vicdan yapmaman gereken bir şey yapınca suçluluk hissettirir. Yani ego idin isteğini gerçekleştirmek için kendini baskılasaydı ve id isteğiyle beraber gidip hırsızlık yapsaydı. Bu sefer süperego yapmaman gereken bir şey yaptığı için suçluluk hissetmesini sağlayacaktı. Çünkü vicdanı var süperegonun. Bu da neden? Yasanın, kanunun, örfün, toplumun bilinmesi, ahlakın olmasıdır öğretmenler. Anlaşıldı mı? Hocalarım, yani süperego dediğimiz husus ahlaktır. Yani genelde ahlaktır. Süperego, ahlak gelişimi zaten süperego ile beraber başlar. Ego mantıktır, mantıktır. İd ise, id ise hazdır, tamam mı? İd, haz, ego, mantık, süperego, ahlak. Bu şekilde kodlayabilirsiniz. Hızlı bir tekrar yapalım. İd, alt ben birinci süreç. Doğumla beraber başlar. Haz ilkesiyle hareket eder. Hemen şu anda olsun ister. İd'in sabrı yoktur yani. Cinsellik ve saldırganlık dürtüleriyle doludur. Ruhsal enerjinin, libidonun kaynağıdır, enerjisi vardır. Kişiliğin ilkel bencil yanıdır. Hemen olsun diye tutturmuş bir çocuğa benzer. Zaten ego ve süperego mekanizmaları olmasa, bak ego ve süperego mekanizmaları olmasa suçludan geçilmez. Suçludan geçilmez. Mesela bak şimdi.
Yani öz-, üzgünüm bu örneği verdiğimiz için ne yazık ki. Taciz olayları mesela. Taciz olaylarını id gerçekleştirir hocalarım. Ve ego idin isteğine boyun eğmiştir. Neden? Ahlaki yanı bir insanın güçlü değilse, yani süper egosu, ahlak yapısı gelişmiş değilse ego süper egoyu dinlemez ve idin isteğini gerçekleştirmek için göz yumar ve taciz olayları gerçekleşir. Ne yazık ki buna benzer aklınızda kalsın diye uç örnekler veriyorum öğretmenlerim. İd neydi? Şımarık çocuktu. Ego neydi? Mantıklı insandı. Süper ego neydi? Ahlaktı. İd neydi? Suçlu bir kimseydi. Ego neydi? Hakimdi. Değil mi? İd'den gelen isteği, işte mesela suçluyu yargılamak istiyor. Niye danışıyor? Süper egoya danışıyor. Süper ego anayasaydı değil mi? T C K'ydı. Türk Ceza Kanunu'ydu. Danışıyor. Ona göre ego karar veriyordu öğretmenlerim. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı diye düşünüyorum. Şimdi savunma mekanizmalarını kullanır dedik ya egoya. İleride konuşacağız savunma mekanizmalarını. Yani bir dönemin bir kuramımız daha var Freud'un. Ondan sonra konuşacağız. Savunma mekanizmaları işte bireyin bir davranışı yapması için. Mesela olumsuz bir davranış da olabilir, olumlu bir davranış da olabilir. Ee, bunu yasal zemine oturttuğu mekanizmalardır. Ee, bunu ilerleyen kısımlarda konuşacağız. Şu an anlatırsak zaten çok fazla kafanız karışacaktır. Ee, İdi, egoyu, süper egoyu net bir şekilde anlayın, bu ders için kafidir değerli öğretmenlerim. O zaman şimdi videomuzu burada sonlandıralım. Bir dahaki videomuza geçelim. Bir dahaki videomuzda da, e, kalan kısımlarımız, psikoseksüel gelişim kuramını, oral, anal, fallik dönemlerimiz var. Daha birçok dönemimiz var. Freud'un kişilik kuramından devam edeceğiz. Ee, bak Freud'u kaç videodur anlatıyoruz. Gerçekten çok uzun bir kısım. Bir sonraki videoya güzelce İdi, egoyu, süper egoyu oturtun. Bilinç öncesi, bilinç, bilinç dışını güzelce bir oturtun. Tekrarınızı yapın. Ondan sonra bir sonraki videoya gelin hocalarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.